Herkese merhaba. Bu videoda otuz bir Ağustos tarihinde gerçekleşecek olan Balık Dolunay'ından bahsedeceğim. Dolunaylar ayda bir kere gerçekleşen gökyüzü olaylarıdır ve dolunay zamanlarında o gökyüzünün ve o burcun temasıyla ilgili olaylar görünür hale gelirler. Ay güneşin karşısına geçer ve ışığı çok büyür ve bu ışıkla dünyayı aydınlatır ve dünyada, e, görünür hale gelmesi gereken olaylar görünür hale gelir. Önümüzü görebiliriz. Projelerimiz sonu, sonuca yaklaşır. Görünür olur. Yeni ayda tohum atılmış şeyler, e, toprak yüzeyine çıkar gibi bir anlamı vardır dolunayların. E, Balık burcu zodyağın son burcudur ve teslim olmakla, bu dünyadaki maddi değerleri bırakmakla ilgilidir. Spiritüel bir burçtur. İbadethaneler, kapalı alanlar, hastaneler, hapishaneler, huzur evleri, ilaç, narkoz, uyuşturucular, sinema, sanat, sevgi, sular gibi anlamı vardır Balık burcunun. Ee, ay ışığı ise, e, bir ışık olarak ay, e, haritamızda bizim annemizi, anne figürümüzü temsil eder. E, duygulardır, bilinçaltıdır, zihnimizdir. E, böyle anlamları vardır ay ışığının. E, ay Balık burcuna yerleştiği zaman bu kişinin sezgileri çok kuvvetli olur. E, sanatsal insanlardır, şifa yeteneği olan insanlardır. E, ve sorunlara çok e, değişik, yapıcı, hızlı çözüm bulabilen insanlardır. Yaptıkları işlere de e, güzel standartlar getirirler. E, şimdi bu dolunayda e, Ay Satürn'e bir kavuşum halinde bu dolunay gerçekleşecek. E, Satürn demek sınırlar, kısıtlar, soğuk, kırpılma, inşa etme, zaman, gecikme, zaman sorunları e, gibi anlamları olan bir gezegendir. E, Ay ve Satürn bir araya geldiği zaman empati, sempati dediğimiz duygular ortadan kalkar. E, ve duygular donuklaşır. O yüzden bu dolunayda sorumluluklarımız altında ezilip e, halden anlamayan insanlar haline dönüşebiliriz. Bu dolunayda iki sekiz hattında olacak Türkiye'ye göre. E, dışarıdan gelen paralar konusunda bir e, kısıt ve sorumluluk e, olduğu gözüküyor. E, dışarıdan gelen paralar. E, şimdi bu haritaya baktığım zaman böyle çok e, anlamlandırılabilecek, yorum yapılabilecek, e, güzel güzel konuşulabilecek, uzun uzadıya bir sürü şey çıkarılabilecek bir harita tipi değil. Ay çok yere dokunmuyor. Ay sadece Satürn'e dokunuyor. E, zaten onun üzerinde de çok büyük bir etkisi yok. Sadece aydınlatıyor oraya ışık verip. E, Bulunduğu ev, yönettiği ev, dokunduğu yerler e, çeşitlilik kazandıkça e, harita daha derinleşebiliyor. Ama bu Satürnyen bir harita. E, böyle bir harita, böyle bir e, haritada ay çok yere dokunmadığı zaman e, sorumluluk açığa çıkıyor. E, kısıt açığa çıkıyor. Sınırlar açığa çıkıyor. E, ve bunlar genel olarak da parayla ilgili. Çünkü sekizinci evi şöyle düşünebilirsiniz. E, finans, para, okült konular, başkalarının paraları, ortak paralar, vergi, prim, dışarıdan gelen paralar, e, ameliyatlar, ani durumlar, e, değişim, dönüşüm gibi bir anlamı var sekizinci evin. Şimdi bunların hepsini bir araya getirdiğimizde dışarıdan gelen paralar, nafaka, prim gibi konularda bir sorumluluk olacağını e, ve bir kısıt olacağını gösteriyor. Çünkü ayın aldığı bir destek yok. Dolunayın ana teması bu. Dışarıdan gelen paralarda bir kısıt e, veya hmm, uzun zamandır bildiğiniz bir kronik hastalığın e, aniden gün yüzüne çıkması. Bu deriyle ilgili olabilir, kemiklerle ilgili olabilir. E, böyle bir gündemi var ve bununla ilgili bir sorumluluk almanız gerekebilir. E, Dolunay anında ufukta on dört derece Aslan Burcu yükselmiş. Dubhe sabitinde. E, Dubhe sabiti şimdi sabit grupta bir sabit yıldız ama e, etkisi çok sarsıcı. E, insanın üzerine aniden gelen ve büyük bir e, hızlı ve kütleyle gelen olaylar yaratır. E, Rusya ile ilgilidir. Hmm, ufukta böyle bir yıldız yükselmiş ve sabit grupta olduğu için de e, aslında olaylar sabit olarak gözüküyor. Bilmediğimiz şeyler değil. Önceki aydan devam eden konular. Öncesinde bildiğimiz şeylerin devamı. Bildiğimiz bir şeylerin açığa çıkması gibi bir teması var. Zaten Merkür retro, Venüs retro, Satürn, Neptün retro, Jüpiter retroya girecek. Plüto retro. Aslında gündemimizde çok böyle yeni yeni şeyler yok. Ee, bildiğimiz şeylerin açığa çıkması gibi bir durum söz konusu. Şimdi yükselen bir Jüpiter karesi alıyor. Ee, burada şöyle bir durum var. Açığa çıkan olay, ufukta yükselen olay neyse, toplum önünde bilinen kişiler, akıl veren kişiler, danışanlar, danışmanlar, e, hoca sıfatı taşıyan insanların konuşmalarıyla bu olayı gereksiz yere büyüteceğini gösteriyor.
Genel olarak bu. İyi yanından bakmaya çalışırsak, daha iyi yanından, daha olumlu bir yerden bakmaya çalışırsak, çok uzun zamandır gizlice emek verdiğiniz, e, bir projeniz açığa çıkabilir ve takdir toplayabilir. E, bu dönemde bağımlılıklara dikkat edilmeli, kötü enerjilere dikkat edilmeli. E, sadaka verilebilir, yardım yapılabilir, bağış yapılabilir, insanlara yardımda bulunulabilir. E, kötü enerjili olduğunu bildiğiniz insanlardan uzak durmakta e, fayda olur. Bakıyorum başka. Yurt dışı ile ilgili ani gelişmeler olabilir. E, hastane ve ameliyat konuları ile ilgili ani gelişmeler olabilir. Yani bunlar ani gelişmeler ama halihazırda bildiğiniz konularla ilgili geniş gelişmeler. Yeni hiçbir şey yok. Bildiğiniz şeyler, bildiğiniz, bildiğiniz şeylerle ilgili e, ani durumlar söz konusu olabilir. Kapana kısılmışlık hissi, depresyon hissi, kısıtlanmışlık hissi gelebilir. Bu, bu dönemin geçmesini bekleyeceğiz bir on beş gündür. Bir sonraki aslında şöyle, bir sonraki dolunaya kadar bu nokta tabii ki gökyüzünde aktif olarak kalır ama e, hani ilk öncesi ve sonrası üç gün çok yoğun bir şekilde hissedilir. O yüzden otuz bir Ağustos'tan önceki üç gün ve sonraki üç gün üzerimizde asılı olan bu ağır hava e, ya katlanacağız bir şekilde ve sorumluluklarımızı yerine getirerek e, işlerimizi bir yapıya sokmaya çalışacağız. Bir disipline etmeye çalışacağız. E, disiplinli bir şekilde çalışacağız. E, disiplinli bir şekilde çalışarak yeni çözümler bulmaya çalışacağız. E, farklı çözümler bulmaya çalışacağız. E, özellikle iş yaşamımızda e, bu. İş yaşamımızla ilgili değişik çözümler, e, kronik düğüm olmuş e, şeylere çözümler getirmek durumunda kalabiliriz. Durumunda kalabiliriz değil de e, böyle çözümler getirebiliriz. E, dediğim gibi insanlarda empati, sempati duygusunun azaldığı bir dolunay.
Şimdi bu bir dolunay olduğu için e, göz önünde olması gerekiyor bir şeylerin ve burada çalışkanlıkla bir şeyleri yapmış iş arkadaşlarınız varsa, siz çalışkanlıkla bir şeyleri yapmışsanız, inşa etmişseniz, e, bunların görünür olması gerekiyor. Sizin de kendinizi göstermeniz gerekiyor bu anlamda ve e, sizin bir çalışma arkadaşınız, kariyer hayatınızda birisi bu çalışmaları yaptıysa onun da görünür olmasına e, destek olmanız gerekiyor. Çalışkanlığınızı görünür hale getirmeniz gerekiyor. Yani çok dipte kalmış belki bu çalışkanlığınız, çalıştığınız konu neyse o kadar gizli bir şekilde yapmışsınız ki bunu çok diplerde kalmış. Artık bir şekilde bunun ayın ışığıyla görünür hale gelmesi gerekiyor. Yani artık geç bile kalmış denilebilir. Yani gün ışığıyla görünmüyor da artık bu konu her neyse. Gece olmuş ve ay ışığıyla görünüyor. Böyle bir gündem. Böyle haritaya tak diye baktığınız zaman görünen şey para ve maddi değerlerle ilgili bir sorumluluk ve kısıt. Ee, hastanelerle ilgili bir yine kısıtlama ve e, sorumluluk. Yurt dışı ile ilgili bir ani sorumluluk ve kısıt e, gündemleri söz konusu. Umuyorum hepimiz için ve ülkemiz için hayırlara vesile olur.